Çekmeköy Web TV ekranlarında Ailem Bilir'in yepyeni heyecanlı bölümüyle yeniden sizlerin karşısındayız. Bugün bizlerle beraber Sönmez ve Baysal aileleri konuk olacak Ailem Bilir'de ve ayrıca yine çok özel, çok değerli, çok kıymetli bir konuğumuz bizimle yayına katılacak bu akşam. Eğer hazırsanız hiç vakit kaybetmeyelim, sizi de daha fazla oyalamayalım ve hemen Ailem Bilir'e başlayalım. Çekmeköy Web TV'de Ailem Bilir'in yepyeni bölümüyle yeniden sizlerle beraberiz. Bugün bizlerle Baysal ve Sönmez aileleri yarışacak. Onlarla beraber eğleneceğiz. Bakalım bizi nasıl bir sonuç bekliyor.
Bizim yapacağız.
Sönmez ailesinin bir minik evladı var.
Biz mi? Bizim yapacağız.
O arada bir şeyler söylüyor.
Evet.
Hadi sizi tanıyalım bakalım Sönmez ailesi.
Evet.
Ercan Sönmez. Yaklaşık 6 senedir Çekmeköy'deyiz. Mimar Sinan Mahallesi'nde. 6 yıllık bir evliyiz. 2 tane çocuğumuz var. Ömer Hamza ve İpek isminde.
Tamam.
Allah bağışlasın.
30 yaşındayım. Sağ olun, Allah razı olsun cümlemizin inşallah.
Eşinizi tanıyalım biraz da.
Ben de Seda, ev hanımıyım. 6 senedir Çekmeköy'de oturuyoruz.
Harika.
Mimar Sinan'da. Çok memnunuz, iyi ki gelmişiz buraya diyoruz.
Baysal ailesini de tanıyalım.
Abdullah Baysal, kamu çalışanıyım.
Şimdi yapın.
Seviyoruz, takip ediyoruz, severek takip ediyoruz.
Şimdi yazayım. Yazayım.
Pandemi döneminde çok güzel.
Şimdi yazmıyorum.
Eşim ev hanımı.
Evet.
Süper.
Başarılar diliyoruz arkadaşlara.
Toprağa yeni dikilen fidana verilen ilk suya ne denir? Toprağa yeni dikilen suya toprağa yeni dikilen fidan dikiyorduk değil mi? Toprağa yeni dikilen fidana.
Evet. Yaz.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana
Tamam, doğru.
Tamam.
dönmeli yurdumda. Vallahi çocukluğuma gittim.
Ki Efe? Tamam. Yazdık.
İki ailemiz de yazdı mı?
Yazdık.
Evet.
Evet, yazdım.
Hadi o zaman hazırsak görelim cevapları. Baysal ailesi can suyu demiş. Sönmez ailesi can suyu demiş. Bakalım doğru cevap acaba ne?
Doğru cevap can suyu. 10'ar puan kazandı. İki ailemizde 10 puanla başlıyoruz.
Gel yanıma oğlum.
Ailem Bilir'e. Soluyunca insanın sesini incelten gaz hangisidir? Soluyunca insanın sesini incelten gaz. Bu televizyonda bir şovda vardı mesela.
Evet.
Hortumla çekiyorlardı. Ondan sonra ses inceliyordu. Acaba
Bizim tamam.
Bizim de tamam.
Baysal ailesi yazdı. Sonra <laughs> dur cevabı görelim, öyle silersin.
Oğlum dur bir dakika silme babacığım. <laughs>
Yazdık mı? Hadi çevirelim.
Yazdık. Helyum.
Soluyunca insanın sesini incelten gaz helyum mu acaba? Bakıyoruz. Tabii ki helyum.
Evet şimdi sil.
Tabii ki helyum gazı.
Sil bakalım. Sil, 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 sil.
İki ailemizde yine 10'ar puan kazandı. Kayıpsız yola devam ediyoruz. Farklı bankalar arasında yapılan para transferine ne denir? Bakın kelimeyi kaçırmayın.
İstemiyorsan.
Farklı bankalar arasında.
Olmasını istemiyorum.
Aynı bankalar arasında değil.
Biraz sen
İkisinin adı farklı.
Oldu mu şimdi?
Evet.
Tamam.
Yazdık.
Yazdınız. Sönmez ailesi yazdı. Baysal ailesi de yazdı galiba.
Yazdım.
Yazdık.
Yazdık.
Tamam. Hadi o zaman görelim bakalım cevapları. EFT, EFT, havale mi, EFT mi? Doğru cevap.
Evet.
EFT.
Bunun herhalde İngilizce bir açılımı da vardı ama
Kandırmacı.
Evet, EFT'nin açılımı elektronik fon transfer.
evet, evet
Soru şu.
Çok tatlısın.
Çekmeköy Belediyesi'nin vatandaşların istek, talep, şikayet ve önerilerini alarak ilgili müdürlüklere ileten biriminin adı nedir?
Hı.
Çekmeköy Belediyesi'nin sizlerden gelen istek, talep, öneri, şikayet gibi
Evet.
noktaları alıp ilgili müdürlüklere ileten bir birimi var.
diye düşünüyorum.
Evet.
Tamam yazdık.
Hemen belediye binasının girişinde hangi taraftan girdiğinize bağlı, Kent Park tarafından giriyorsanız, yani Şile yolu tarafından sağda, cadde tarafından giriyorsanız, Piri Reis Caddesi tarafından giriyorsanız hemen binanın girişinde solda bir merkezi var.
Öyle mi?
Ayrıca bunun mobil noktaları da var. Dışarıda vatandaşların bulunduğu noktalara giden, vatandaşların ulaşmasını kolaylaştıran
Yazdık.
Biz
O da
noktalar.
de yazdık, evet.
Herkes yazdı mı?
Evet, evet yazdık.
yazdık.
Ben boşuna anlatıyormuşum ya vallahi. Olsun, reklam yapmış oldum.
Aynen öyle.
Hadi görelim cevapları.
Memnunuz belediyemizden.
Seri nokta, seri nokta, doğru cevap seri nokta mı? Evet.
Evet.
Seri nokta. Dördüncü soruda da 10'da 10, 4'te 4 yapmış olduk. Yine Çekmeköy'le ilgili bir soru. Şimdi burada belki net olarak bilemeyebilir ama net cevap gelirse doğru cevap o. Ama net cevap gelmezse yakın olan ailemizi doğru cevap kabul edeceğiz. Eğer iki ailemiz de aynı eşit uzaklıkta cevap verirlerse o zaman iki ailemize de yine doğru cevap vermiş sayacağız. Sorumuz şu. Çekmeköy'ün kaç mahallesi vardır? Düşünelim bakalım acaba Çekmeköy'ün kaç mahallesi vardır?
Çekmeköy.
Bu da şey gibi oldu. Burası akvaryum koyu. Kaç balık var? <laughs> 300'den fazla balık.
Güzel yaz aşkım ya.
Ne yazayım? Yazayım.
Acaba Çekmeköy'ün kaç mahallesi vardır?
Tamam.
Doğru cevap gelirse, net cevap gelirse onu söyleyen ailemiz puanı kazanacak.
Yazdık.
Ama iki ailemiz de net cevabı, doğru cevabı veremezse en yakın olana puan vereceğiz.
Bizim tamam.
Yazdık.
Tamam, Baysal ailesi yazdı.
Bizim de tamam.
Hadi bakalım görelim cevapları o zaman.
Biz de yazdık. Bir şey artık yazdık yani.
29, 8. Peki şimdi, evet, doğru cevap yok.
Fark var.
Yok mu?
Yok.
20 küsür yazsaydım keşke. <laughs>
Yani 20 küsür. <laughs> Şey gibi bu, Milli Piyango'dan seri yılbaşı bileti alır gibi. 20 <laughs>
Yani
Yani tamam.
Biz biraz az mı yazdık ya?
Ortayı bulurduk.
ha, yakın olurdu o zaman bir tanesi.
Evet, Sönmez ailesi az yazdı. Baysal ailesi çok yazdı.
26 mıydı acaba?
Doğru cevap 21.
15.
29'dan 21 çıkarsa 8, 21'den 8 çıkarsa
Biz kaybettik.
Şeyler değil.
13. Evet.
Biz kaybettik.
Baysal ailesine burada
Ya ben 20'nin üzerinde olduğunu biliyorum ama tam hani böyle şey yapamadım. 29 aklımda kalmış.
Ya benim aklıma da ev ararken böyle sahibinden de falan mahallelere bakıyoruz ya böyle yani 20 tane falan böyle bir mahalle görmedim gibi geldi aklıma.
21 mahalle <laughs> var var.
Var var
21 tane
Ya
bayağı var.
mahallesi var.
semt olarak sayı az ama semt içerisinde mahalleler indiği zaman biraz sayı artıyor bayağı.
Çok.
Altıncı sorumuz edebiyat sorusu. Soru şu. Pembe İncili Kaftan, Perili Köşk, Kaşağı, Hürriyete Layık Bir Kahraman eserleri hangi yazara aittir? Bir Türk
Şimdi
yazar. Pembe İncili Kaftan, Perili Köşk, Kaşağı, Hürriyete Layık Bir Kahraman eserleri
Olmuyor.
Ya sen
hangi yazara aittir acaba diye biz de merakla soruyoruz şu anda.
Hayır ya.
Yaz.
Çok basit bir soru ya.
Evet. <laughs>
Bizim tamam.
Kaşağı.
Baysal ailesi yazdı.
Yazdım.
Yani o kadar üzüleceksiniz ki doğru cevap veremezsiniz.
Kaşağı ya. Evet evet biliyorum. Şu an dilimin ucunda ama söylemiyorum.
<laughs>
Evet.
Gelecek mi cevap?
Ben yazdım. Bizde tamam.
Baysal ailesi yazdı.
Ya, kaşağı nasıl bilemiyorum? Kaşağı ya.
<laughs>
Dilimin ucunda ama söyleyemedim ya.
Hadi o zaman görelim cevapları.
Ömer Seyfettin.
Sönmez ailesinde yok.
Aa.
Ömer Seyfettin. Hiç şey yapmama da gerek yok. Zaten <laughs> Ercan Bey şey yaptı.
Dilimin ucundaydı.
Ömer Seyfettin cevabı duyunca ah o sesi duyduk yani.
Evet.
10 puan yine Baysal ailesine gitti.
Nedir? Büyük harflerle sentezi.
Bozüyük hangi ilimizin ilçesidir?
Büyük harflerle yaz.
Bozüyük acaba hangi ilin sınırları içinde?
Tanıyor musun?
Biz yazdık.
Tamam, Baysal ailesi yazdı.
Ben de yazdım, bitti.
Tamam, süper. Hadi o zaman görelim cevapları. Bilecik, <clears throat> Bilecik. Bozüyük, Bilecik'in ilçesi mi? Evet, Bilecik'in ilçesi. Onar puanı kazandı yine iki ailemiz. Tebrik ediyoruz. Denizaltıda bulunan su üstünü gözetleme dürbününe ne denir? Denizaltıda bulunan ve suyun üstünü
Sen yaz istersen.
Pardon.
gözetlemeye yarayan, hatta şöyle çıkar, böyle böyle bakar.
Heh.
<laughs> Yılan dansı gibi.
Adım.
Bizim tamam.
Tamam, Baysal ailesi yazdı. Denizaltıda bulunan ve su üstünü gözetlemeye yarayan dürbünün adı acaba nedir diye merak ediyoruz.
Yemeğe
Farklı bir ismi var herhalde onun, yabancı bilmiyorum. Yani gözetleme bir şey de yazmak istemiyorum. Saçmalamak da istemiyorum.
O hani Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman belki olur.
Hatta bir uygulaması vardı onun, kapandı.
Yani onu bilmiyorum da uygulamasını.
Telefon uygulaması vardı. Yani adı o olan bir uygulama vardı.
Ha, olabilir.
Artık yok.
Aa. Ha tamam, o zaman benim aklıma geldi.
Ne oldu acaba o
Şu mu acaba?
Yazın bak.
uygulama?
Hadi bakalım. <laughs>
Yok gelmedi.
Tamam.
Bir şey geldi ama.
Hadi o zaman bakalım, görelim cevapları.
Periskop.
Periskop.
Yok. Ha, evet doğru ya. Periskop.
Cevap yok Sönmez ailesinde.
E, konuşma şeyiydi galiba herhalde.
Yani evet, yine video uygulamasıydı.
Programıydı galiba. Evet.
Periskop doğru cevabı Baysal ailesine 10 puan kazandırdı.
Tanınmayacak biçimde kılık değiştirip görev ve sorumluluk alanında dolaşma işine ne ad verilir? Osmanlı zamanında mesela padişahlar bunu sık yaparmış.
Ha şey, ha dur o zaman bir dakika.
Ben yaz.
Bir dakika.
Neden yani? Şey, bunlar resmi kıyafet giymiyorlar.
Bakalım.
Bunlar giyiyor resmi kıyafet değil mi?
Bizim tamam.
Bizim de tamam.
Resmi kıyafeti çıkartıp normal günlük vatandaş kıyafeti giyerek görev ve sorumluluk alanında dolaşma işine ne ad verilir acaba? Dedik. Ailelerimiz yazdı.
Yazdık.
Yazdım.
Hadi bakalım görelim cevapları. <laughs> Dedektif, tebdili kıyafet.
Belli kıyafet.
Doğru cevap bir tane var.
Osmanlı'da.
Tebdili kıyafet, evet. Hatta dedim ya, padişahlar yapar.
Oo.
Heh, aynen öyle Osmanlı'da.
Ya biz biraz yeni çağda kaldık ya.
Aman. <laughs> Güncel kaldık.
<laughs>
Ya biz biraz daha olgunuz.
Olsun canım, sağ olsun. <laughs> Baysal ailesi bulduğu pozisyonları kaçırmıyor.
Aynen. <laughs>
Vallahi yeni.
<laughs> Tebrik ediyoruz valla.
Mükemmel.
Dedektif ama valla benim aklıma dedektif gelmez ya, değişik.
Yani böyle gizli saklı iş falan deyince dedektif geldi aklıma. Ama o şeyi kaçırdık işte. Eski zaman falan orayı şey yapamadık.
Eski zaman söylediler. Aha.
Evet.
Ya şöyle, ben de ajan ilk başta aklıma geldi ama sonra Osmanlı falan deyince, padişahlar falan deyince siz sonradan aklıma şey
Evet, ajanda yok.
Evet.
yaptı.
Baba ajanı ben dememiş miydim sana?
Evet.
Hayır, benim de o şekilde gelmişti aklıma.
Evet.
Geçiyorum 10. soruya. 10. sorumuz şu.
Bu da.
Evet, şimdi kafa karıştıracak bir soruya geldik.
Aa, evet.
Hazır mıyız? Teyze çocuğunuzun dayısının babası size ne diyerek hitap eder?
Evet.
Bir dakika.
Teyze çocuğumuzun.
Teyze çocuğunuzun dayısının babası size ne der veya teyze çocuğunuzun dayısının babası sizin neyiniz olur?
Dur bir dakika.
Didem. Aa, Elif.
Hayır ha. Bir dakika dur.
Bilden mi? Hep böyle bir örnek buluyor. Bir ara bir şüpheyim vardı.
Bize mi ne der?
Ya veya siz ona ne dersiniz? Fark etmez.
Biz ona mı ne deriz? Teyzemizin çocuğunun dayısına biz ne mi deriz?
Dayısının oğluna.
Teyzenizin çocuğunun dayısının babası size ne der veya siz onun neyi olursunuz?
Dayısının babası.
Ama olur.
Teyzemizin çocuğunun
Bizim tamam.
Biz o noktaya ulaşalım da sorun.
dayısının babası.
Biz o noktaya ulaşalım, kimin ne dediği önemli değil.
Şimdi teyzemizin çocuğunun
Dayı.
Evet.
dayısının babası mı?
Evet. Evet.
Evet, teyzenizin çocuğunun dayısının babası bize ne der? Veya siz ona ne dersiniz?
Ha.
Veya aranızdaki akrabalık ilişkisi nedir?
Tamam.
Bizim de tamam.
Ben yazdım. İnşallah doğrudur. <laughs>
Hemen geliyorum. Görelim bakalım cevabı. Dede, torun. Doğru cevap mı? Evet, dede. Siz ona dede dersiniz, o size torun der. İki ailemizde böylece 10 puan kazanır. Şimdi geliyoruz gündüz
Evet.
ekranların sevilen dizisi Sadakatsiz'de Taner karakterini canlandıran oyuncunun adı nedir? Hatırlıyor musunuz? Düşünün bakalım. Sadakatsiz dizisinde Taner karakterini canlandıran oyuncunun adı nedir? Hep beraber görelim bakalım. Yazdınız mı?
Hayır.
Doğrudur herhalde, yazdık ama.
Yazdık.
Evet.
Evet.
Tamam.
Görelim cevapları. Mehmet Çelik. Mehmet Çelik. Bakalım doğru cevap Mehmet Çelik mi? Doğru cevap Mehmet Çelik'ti ve ailelerimiz doğru cevabı vererek 10 puanı kazandılar.
Mehmet Çelik.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Selamlar, nasılsınız? Kusura
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
bakmayın.
İyi akşamlar. Siz nasılsınız?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Ya zamanla ilgili biraz sıkıntımız vardı. O yüzden böyle bir araya sıkıştırmak zorunda kaldım. Tekrar döneceğim sete. Kusura bakmayın öncelikle. Selamlar herkese.
Estağfurullah.
Önemli değil.
Estağfurullah. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Arasında valla bize zaman ayırdınız. Biz teşekkür ediyoruz. Nasıl gidiyor Sadakatsiz?
Güzel, her şey yolunda. Şimdi şeye başlayacağız. Yavuz Sultan Selim'in hayatına başlayacağız.
Süper.
Netflix. Onun için muhtemelen buradan bir ara verip buraya öbür tarafa devam edeceğiz yani.
Herkes burada.
Harika.
Başarılar dileriz.
Sağ ol.
Ne zaman başlayacak şeyler, çekimler?
Herkes burada. Kimse yok mu?
Başlıyor bu haftaya biz başlayacağız işte. Muhtemelen 1,5-2 aya kadar da şeye girmiş olur, yayına girmiş olur.
Harika. Süper. Ailelerimiz sizi tanıdı, isminizi bildi. Bu da bizi çok mutlu etti.
Nedir? Ne soruldu? Ben de bir öğrenebilir miyim?
Sadakatsiz dizisindeki rolünüzü sorduk.
Hı hı.
Oradan sizi tanıdılar. Zaten izliyormuş ailelerimiz diziyi.
Ya şöyle dizideki çocuk oyuncu karakteri bizim büyük oğlumuzun ortaokul arkadaşı zaten.
Öyle mi?
Alp.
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 Süper.
Aha, Alp Kırşan mıydı?
Süper, süper. Biliyorum.
Hani Alp,
İçeride, Alp'i içeride söyle.
yani Efe Baysal'ın hani
Efe'nin selamı vardı.
Efe'nin selamı var.
<laughs> söyleyebilirsiniz. Ortaokul arkadaşı.
Tamam.
Beraber okudular ortaokulu.
Tamam. Baş üstüne.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.
Çok selamlar, başarılar dileriz.
Harikasınız.
Ben teşekkür ederim. Var mı benden bir isteğiniz?
Kendinize çok dikkat edin.
Teşekkürler, başarılar.
Hasta olmayın.
Kolaylıklar.
Sağlığınızı koruyun.
Başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Başarılar. İyi akşamlar.
Artık bir şey isteyemiyorum.
Çok sağ olun. Hoşça kalın. Bay bay.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sütsüz çikolataya ne denir?
Sütsüz, bol kakaolu, mis gibi kokan,
Doğru mu?
Aha, doğru.
Bu mu?
daha sağlıklı.
Doğru.
Doğru mu?
Bu arada ben sütlü çikolatayı daha çok seviyorum ama
Evet bence de ya.
sütlü çikolatanın daha sağlıklı
Ben de sütsüzünü daha
Eş.
olduğuna dair bilimsel kanıtlar var.
çok seviyorum.
Ben ikisini de seviyorum.
Aksini de iddia edemiyoruz. Ama sütlü çikolatayı daha çok seviyorum.
Ben ikisini de seviyorum.
Ben o sütsüz olanı yiyeceksem sütlüyle birleştirip yiyorum.
Aynen, ben de ikisini de seviyorum.
Daha az sütlü o zaman oluyor. İşte daha az kakaolu oluyor. <laughs> Hadi görelim cevapları. Bitter çikolata, bitter çikolata. Bitter deyince de benim Aşk-ı Memnu Bihter geliyor aklıma.
Aha.
Bitterle Bitter'i de zaten reklamlarda şey yapmışlardı.
Benim de bir tane şarkı vardı, o geliyor. Bitter çikolatam diye bir şey devam ediyor yine.
<laughs> 13. sorumuz biraz eskilerden bir çizgi filmden alakalı geliyor. Oradan geliyor. Soru şu. Taş Devri'ni izler miydiniz?
İzlerdim.
Evet.
Evet.
Tamam, süper. Taş Devri'nde Fred'le Vilma'nın çocuklarının adı neydi? Fred ve Vilma Çakmaktaş'ın çocuklarının adı neydi?
Ne?
Yok yok.
Biliyorsun bunlar iki dost aile.
Barney'ninkini sorsaydınız aklımdaydı da.
Barney'ninkini daha önce sormuştuk ama. <laughs>
Fred Çakmaktaş'ta neydi eşin adı?
Bilmem.
Vilma.
Vilma'nın.
Kızıl saçlı olan Vilma,
<laughs> Tamam.
Evet.
saçlı olan Betty.
Yazdım.
Barney Moloztaş, Betty Moloztaş, Fred Çakmaktaş, Vilma Çakmaktaş.
Yazdık.
Bir de onların çocukları var.
Yok yani bilmiyorum.
Evet.
Çakmaktaşların bir tane dinosu var.
Evet. Yani Barney'nin hemen aklıma geldi ama onu biraz
Zamanımızın.
<laughs> Sönmez ailesi var mı cevap?
düşündüm.
Cevabımız yok.
Bir kız çocuğuydu. Kız çocuğuydu.
Evet, kız çocuğuydu da böyle saçı da vardı hatta.
Barney Çakmaktaş değil bildiğim kadarıyla.
Yok, Barney Moloztaş, Fred Çakmaktaş.
Hmm.
Komşu iki aile.
Evet.
Hiç, aslında duysam yine hiç yabancı gelmeyecek ama
Evet, evet.
Muhtemelen.
Peki hadi o zaman görelim bakalım.
yok söylemiyorum ya. Yok, cevap yok.
Hadi Sönmez ailesinden cevap yok. Baysal ailesi Çakıl.
Aa, Çakıl yazmıştık ya.
<laughs>
Sildik. Ya.
Ya dedim ben sana Çakıl mı acaba diye.
Ah Ömer Seyfettin, ah Çakıl. Yaktınız Sönmez ailesi.
Çakıl geldi direkt aklıma.
Eşim Çakıl dedi, ben sildim.
Neden Çakıl dediniz? Ne yazacaktınız mesela?
Değildir diye.
Ya farklı bir isim olmuştur diye düşündüm.
Hani Barney gibi, Vilma gibi.
Yabancıdır hani Barney gibi falandır. Çakıl dedi eşim, aklıma o geldi.
Bir de öbürü de onun da kankası erkek olan çocuk da Bamba.
Bam bam.
Bam bamdı. Evet.
Evet, Çakıl diye yazdırdı bana da ben sildim ya.
Ama
Çok pişman oldum şu an.
Doğru sayabiliriz.
Hayır.
Sıkıntı yok.
Şimdi şöyle bir şey var. Hakikaten Çakıl'ı hanımefendi yazdırıyor. Siz sildirip bir şey sildiriyorsanız yerine bir şey yazmanız lazım.
Ya işte Barney yazacaktım. Olmadı. Doğru söylüyorsunuz. Yani özür diliyorum.
14. sorumuz şu. Afrika ile Avrupa'yı ayıran Akdeniz'le Atlas Okyanusu'nu birleştiren boğazın adı nedir? Afrika ile Avrupa kıtalarını ayırıyor. Onların arasından geçiyor ama o geçtiği yol Akdeniz'le Atlas Okyanusu'nu birleştiriyor.
Bir dakika soruyu bir daha alayım ya.
Tabii. Avrupa ile Asya'yı ayıran, Akdeniz'le Atlas Okyanusu'nu birleştiren boğazın adı nedir?
Ben yazdım.
Tamam. Baysal ailesi yazdı. Sönmez ailesi yazıyor mu?
Evet yazdım bir şey. Doğru mu bilmiyorum.
Tamam. Hadi bakalım o zaman görelim cevapları.
Sönmez mi? Ya hayır değil bu ya.
Cebeli Tarık.
Yok. Bizde yok.
<laughs> Ne yazmışsın?
Bizde yok.
Biz bir okyanus ismi yaptık.
Ben bir okyanus ismi yazdım ya.
Tamam.
Bizde yok.
İpucu verecektim ama şimdi Baysal ailesi yazınca veremedim.
Hatta
Futbolla ilgileniyorsunuz. Hani Türkiye'nin Dünya Kupası eleme grubunda rakiplerinden bir tanesi Cebeli.
Evet. Doğru, Cebeli Tarık var.
Evet.
15. soru şu. Atasözüne göre güneş neyle sıvanmaz?
evet, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Atasözüne göre güneş acaba neyle sıvanmaz?
Ben biliyorum.
Baysal ve Sönmez ailelerine soruyoruz bunu.
Ömer Hamza buraya gelir misin?
Biz yazdık.
Baysal ailesi hemen yazdı.
Biz de yazdık.
Sönmezler de yazdı. Hadi o zaman görelim son soru ve son cevap. Güneş tabii ki balçıkla sıvanmaz.
Balçıkla sıvanmaz.
Böyle bir kafa, böyle bir mantık yok. Tebrik ediyoruz. Balçık cevabı iki ailemize de son soruda 10'ar puan kazandırdı ve 15 soruda Baysal ailesi 15 doğru cevap 150 puanla kazandı.
Babacığım ne diyorsun? Gerçekten ne yapıyorsun sen abi? Erkek mi?
Buraları aldılar.
Sönmez ailesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 yanlış
<laughs> Tebrikler abi, bravo.
15.
cevap 90 puanda kaldı.
Teşekkür ederiz.
İki
15'te 15 tebrikler.
Ama
ailemizi de tebrik ediyoruz.
Bu dördü.
dördüncü yarışmada ilk defa 15'te 15 oldu.
<laughs>
Bravo abi, tebrik ederiz. Biz de bilmiyorum ilk şeye göre iyi olduğumuzu düşünüyoruz ama iki tane soru beni çok
Yo, iyi iyi. İyi.
Ya yani alışıyor insan
üzdü.
Yani
yavaş yavaş.
Özellikle Çakıl ve Ömer Seyfettin.
ben olsam Ömer Seyfettin'le Çakıl'ı doğru cevap sayardım.
Ya ben saydım şu anda.
Yani tamam.
Teşekkür ederim. Çok geride değilim ama
Bravo. <laughs>
Ama Çakıl zaten yazılmış aslında, onu sayabilirdik.
bazı sorularda da zorlandık. Yok olsun olsun. Son olsun diye yoktu.
Ama silmiş, silmiş yani.
Evet.
Şimdi siliyorsa bir şey yazması lazım beyefendinin oraya.
Kesinlikle doğru.
<laughs> Tebrik ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Biz teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Biz çok eğlendik ilk bağlantımızda
Evet.
Biz de çok
ama
Bizler de
eğlendik.
Yine bekliyoruz.
Güzeldi.
Yine bekleriz.
hayırlı akşamlar diliyoruz.
inşallah diyelim.
Siz de oradaysanız buluşuruz.
İyi akşamlar.
Buradan bütün ailelerimize de çağrı yapalım. Hem Baysal hem Sönmez aileleri nezdinde. Biz buradayız.
Evet.
Siz de gelin. Biz eğleniyoruz. Değil mi?
Bence de.
Güzel geçiyor.
Çok eğlenceli geçiyor.
Biz de eğleniyoruz. Evet.
Evet.
Gelsinler.
Süper. Saygılar sunuyorum hepinize.
Hayırlı akşamlar diliyoruz tekrar
İyi akşamlar.
Eğlen.
herkese.
Çok dikkat edin.
İyi akşamlar.
Sağlığınızı koruyun. En önemli şey o.
Siz de.
İyi akşamlar.
İnşallah.
Dikkat edin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Çok eğlenceli, çok heyecanlı bir yarışmanın ardından Ailem Bilir'in sonuna geldik. Bizimle beraber olan Sönmez ve Baysal ailelerini ve ayrıca bize destek olan oyuncu Mehmet Çelik'e çok teşekkür ediyoruz. Siz de eğer bu ekranda bizlerle beraber buluşmak, yarışmak, eğlenmek istiyorsanız yapmanız gereken Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesine girip orada bulunan Ailem Bilir formunu doldurmak. Yapmanız gereken bu kadar basit. Daha sonra biz sizinle iletişime geçiyoruz ve bu ekranlarda Çekmeköy Web TV'de Ailem Bilir yarışmasında buluşuyoruz, yarışıyoruz, eğleniyoruz, çok güzel vakit geçiriyoruz. Yeniden görüşebilmek dileğiyle Ailem Bilir'den, Çekmeköy Web TV ekranlarından hepinize mutlu akşamlar. Hoşça kalın.